Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Gamzenin El Emeği YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olup beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlere bu görmüş olduğunuz sıra oyasının anlatımını yapacağım. Oldukça kolay ilerleyen ve hızlı biten bir model. Çok da çıtı pıtı duran, zarif görünen bir model. Hemen sizlere alt modelin yapılışıyla başlayayım arkadaşlar anlatmaya. Altı zaten çok hızlı ilerliyor. Hızlı bitiyor. Öncelikle buraya bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafanın içine bir tane düğüm atıyorum. Ve bu zürafamızın içine şu boyutta böyle ne küçük ne çok büyük 3 tane pırpır yapıyoruz. 3 tane pırpırımı yaptım. Son pırpırımın tepesine bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra arada 2 tane boşluk bırakıp 3. zürafama inerek ipimi sabitliyorum. Yine bir tane zürafa yapıyorum. Yapmış olduğum zürafada geriye dönüp bir düğüm atıyorum. Ve bu yuvamın içine 3 tane küçük pırpır yapıyorum. Yapmış olduğum pırpırın tepesine bir tane düğüm atıyorum.
Arada iki tane zürafa boşluk bırakıp üçüncüye gelerek ipimi sabitliyorum. Yani alt modelin yapılışı çok basit arkadaşlar. Yani belki günde bir yazmanın altını bitirebilirsiniz. 3 zürafa pırpırımı yaptım ve 2 zürafa bırakarak üçüncü ipimi sabitledim. Alt zeminimizin yapılışı bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de üst çiçekleri göstereyim sizlere. Renkli ipimi iğneme gerdirdim ve taktım arkadaşlar. İpinizi takmadan önce muhakkak gerdirin. Şimdi şuradaki ipimize bir düğüm atıp renkli ipimizi sabitliyoruz. Buraya iki tane küçük pırpır yapıyoruz arkadaşlar. İki tane pırpırımı yaptım. Burada ilk pırpırıma dönüp şöyle bir geçiş yapıyorum arkadaşlar. İpimi buradan geriye aldım. Ve buraya ipimi sabitledim. Şimdi buradaki şu geçiş ipime bir tane düğüm atıyorum. Daha sonra yine buraya küçük bir pırpır yapıyorum.
Pırpırımı yaptım. Ve burada buraya bir düğüm atacağım ama düğümümü şu ortalı değil de ipimin sağına doğru, bakın tam ortaya değil de şöyle sağına doğru attım biraz. Tekrar aşağıya iniyorum ve hafif ipimi bol bırakarak şöyle bir kalp görüntüsü elde ediyorum. Yine buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine geliyorum. Ve şöyle ipimin sağına doğru bir düğüm atıyorum. Yine burada aşağı inerek burada bir kalp görüntüsü veriyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Yine pırpırımın içine geldim ve şöyle ipimin sağına doğru bir düğüm attım. Ve aşağı inip ipimi hafif bollu bırakarak burada bir kalp görüntüsü elde ediyorum. Ve burada fazla iplerimi kesiyorum arkadaşlar. Bir tane de beyaz iple göstereyim arkadaşlar, daha anlaşılır olsun. Beyaz ipimi aldım. Hemen şuraya ipimi sabitliyorum. Ve buraya iki tane küçük pırpır yapıyorum.
İlk zürafama, pırpırıma geriye dönüp şöyle hafifçe bol bırakarak bir düğüm atıyorum arkadaşlar. Tekrar buradaki ipimin içine gelip bir düğüm atıyorum. Ve buraya bir tane küçük pırpır yapıyorum. Yani ne çok küçük ne çok büyük. Pırpırımı yaptım. Tekrar bu pırpırın içine gelip şöyle sağ tarafına doğru bir düğüm atıyorum. Aşağı inerken ipimi hafif kavisli bırakıp burada bir kalp görüntüsü oluşturmaya çalışıyorum. Tekrar buraya bir pırpır. Pırpırımın içine gelip şöyle sağ tarafa doğru bir düğüm atıyorum. Hafif kavis bırakarak aşağı inip bir düğüm atıyorum. Üçüncü pırpırımı yaptım. Yine buraya sağ tarafa doğru bir düğüm attım. Bu arada ben burada polyester iplik kullandım arkadaşlar. Suni ipekle daha muntazam bir kalp görüntüsü oluşuyor. Denemek isteyen arkadaşlar için de fikir olsun. Hemen şuradaki fazlalık ipimi de keseyim. Çiçeğimizin yapılışı da bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi ben biraz devam ettireyim. Sarı tomurcuklarına geçelim. Şimdi ben burada birkaç model daha yaptım arkadaşlar. Tomurcuk kısmını göstereyim hemen sizlere. Şimdi şu ortada bir netleyebilirsem, hatta oyamı şöyle geriye kırayım. Şu ortada bir tane pırpırımız kaldı arkadaşlar.
İki pırpır yapmıştık. Tekrar geriye dönmüştük ya. Şurada bir tane pırpırımız kalmıştı. Şimdi buradaki pırpırımıza ipimizi sabitliyoruz. İpimi sabitledim. Bir de fark ettiyseniz en son olan modelden şey yaptım arkadaşlar, sabitledim. Çünkü bu tarafa doğru gideceğiz. Hem ipim altta kalacak, kirli bir görüntü oluşmayacak. Hem de ipimi sürekli kır yap, kes zorunda kalmayacağız. Konuşamadım da. Yani temiz bir görüntü oluşturup sürekli kesip ip takmak zorunda kalmayalım diye böyle bir şey yaptım. Şimdi buradaki pırpırımıza ipimizi sabitlemiştik. Ve içine gelip bu pırpırın şöyle çift dolayarak, iğnemin arkasından çift dolayarak buraya bir düğüm atıyorum. Bakın burada bir tomurcuk görüntüsü oluşturuyor. Işığım çok iyi değil. O yüzden şu an netleyemiyorum çok görüntüyü. Evet, sanırım şu an daha net bir görüntü elde ettik. Şurada ilk başlama ipimi bir kesiyorum arkadaşlar. Burada elime bir dolanmasın diye. Bu ilk başladığım ipi kestim. Diğer ipim hala iğnemde. Şimdi sol tarafa gelip yine şurada ortada kalan pırpırıma ipimi bir sabitleyeyim arkadaşlar. Bakın şöyle de bir geçiş oluşturdum. Sonrasında bunları keseceğiz. Buradaki pırpırıma gelip yine bir çift düğüm atıyorum. Bir de şey yapalım arkadaşlar. Önden çift dolayarak deneyelim. Sanki böyle düğüm atması daha kolay oluyor gibi. Yine burada ortadaki pırpıra geldim. Bir düğüm atarak ipimi sabitliyorum. Ve yine burada tekrar ortadaki pırpıra böyle önden çift dolayarak buraya bir düğüm atıyorum. Yani önden dolayınca arkadaşlar şey yapıyor sanki. Düğüm daha iyi oturuyor yerine, daha sık oluyor. İlk başta iğnemizi ipimizi arkadan çift dolayıp şey yapmıştık. Şu şekilde dolamıştık. Ama bu sefer böyle önden çift doladık.
Ve sonuncuyu yine çiçeğimizin ortasındaki pırpıra gelerek bir düğüm atalım. Yani elimden geleni yapıyorum arkadaşlar anlaşılır olması için. Buraya düğümü attım. Şimdi buradaki fazlalık iplerimizi keselim arkadaşlar. Makasım da şahane bu arada. Neden bu makası kullandığımı soran arkadaşlarım da var. Benim elim buna alışkın arkadaşlar. Daha kullanışlı geliyor benim için. Bir de daha keskin oluyor. Ben yazmanın kenarlarını falan da kestiğim için benim için daha kullanışlı. Öyle süslü makaslarım da yok. Yani birkaç makas çeşidi denedim ama yine bu kağıt makası daha kullanışlı oldu benim için. Evet, bütün fazlalık iplerimi de kestim. Şöyle oyamı da düzelteyim. Zaten ütülendiği zaman da böyle kalıp gibi duran bir model. Evet arkadaşlar, modelim bu şekildeydi. Umarım anlatımını beğenmişsinizdir. Detaylı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umuyorum ki işinize yarayacaktır. Beni buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı da bekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.